Kız Mesude, azıcık da kocanla ilgilen kız. Dünya batmış, ördek yüzme derdinde. Bırak şu tencereyi bırak.
Yemek yapıyorum Kemal. Akşama da açım diye söyleneceksin. Ne istiyorsun?
Elinin körünü istiyorum kız. Paracıklar gitti, paracıklar, paracıklar. Kız Mesude, şu çikolata kavanozunu ver bakayım kocana. Azıcık kaşıklayayım da belki moralim yerine gelir.
Tutmuş bu.
Mesude, ay bugün Umut'a bakabilecek misin? Benim iş görüşmem var da.
Olur, bakarım. Ne iş yapacaksın ki sen?
Ne iş yapacaksın derken? Unuttun galiba. Ben üniversite mezunuyum. Yönetici olarak çalışacağım tabii.
Ha, demek sonunda çalışacaksın. Bu sene vallahi de billahi de kırmızı kar yağacak hem de böyle löp löp. Değil mi kız Mesude? <laughs>
Sana fikrini soran olmadı.
Terslenmesene kocama.
He? Aferin kız, işte böyle müdafaa et kocanı.
Aman be! Zaten maaşımı alayım. İlk iş bu evinizden taşınacağım. Mesude belki seni de bebeğe bakıcı olarak alırım. Sayemde bir işin gücün olur.
Yürü yürü.
Şeytan diyor şunu dök kafasına. Ettiği lafa bak.
Hiç.